Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere evde kolay pratik bükme tarifi ile karşınızdayım. Eğer bu videolardan daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. O zaman hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda malzemelerimi sayıyorum. Tuz var. Soğanımız var, rendelenmiş soğan. Pul biberimiz, baharatlarımız, kimyon, kekik, nane, karabiber. İsteğe göre kekik, kimyon konulabilir. Ben tercihen koydum, seviyorum. Maydanozda dereotumuz var. E, Dereotunu sevmeyen olursa, kokusundan rahatsız olan olursa katmayabilir. Bir de peynirimiz var, köy peyniri. Ben bugün tercihim köy peynirinden yana kullanmak istiyorum. İsteyen ıspanaklı da yapabilir, kıymalı soğanlı da yapabilir. Hani ne evinizde ne bulunursa onlardan yapmak mükellefsiniz. Bir de sıvı yağımız var. E, şeyin içine atmak için. Unumuz var. Ee, unu saymadım, bardak hesabı koymadım. Göz kararı ne kadar isterseniz. dokuz su bardağı da suyumuz var. İsteğe göre e, tercihen suyun, unun kalitesine göre su ihtiyacı olabilir. Yani, e, su bittiği zaman ilave ekstra edebilirsiniz. Şimdi başlıyoruz. Evet, tuzumu atıyorum. iki yemek kaşığına yakın tuzum var. Ve dokuz su bardağı suyum var. E, tercihe göre katabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu anda hamurumu bitirdim. E, hamurun şeyini görüyorsunuz, yonulu şeklini, ne katı ne şey cıvık. Bu şekilde olacak, devam edilecek. Ve suyum da e, bir buçuk su bardağı kadar suyum kaldı. Unun e, şeyine göre, bu değerlendirmesine göre un ne kadar alırsa siz o kadar koyun, devam edin. Ve pezileri ayırmaya çalışacağım şu anda. Evet arkadaşlar, hamurumu tezgaha aldım ve pezilerimi yapmaya başlıyorum. Küçük küçük, minik minik e, şeyler alacağız hamurlardan ve yapacağız. Göbeklerin altları birleşik olacak. Ekmek güzel açılmaz. Hamurun yonulu şekli böyle araları kat kat açılacak.
Evet arkadaşlar, un serpiyorum. Ondan sonra üzerlerine bir şey örtüyorum. Poşet örteceğim. Üzerleri kabuklaşmaması için, kolay açılması için, hem dinlenmesi için. Evet arkadaşlar, bunlar dinlenirken ben iç malzememi hazırlamaya geçiyorum. Arkadaşlar şu anda peynirimi çatalla ezmeye devam ediyorum. Evet arkadaşlar, peynirimi ezdim. Şimdi iç malzemelerini karıştıracağım. Baharatlarımı, kırmızı pul biberimi ve dereotumu. Ben bol sevdiğim için bol atıyorum bunu. Ve soğanımı. Bunları karıştıracağız. Eğer peyniriniz tuzsuzsa tuz ilave edebilirsiniz. Benim peynirim tuzlu. Ben ilave etmek istemiyorum. Evet arkadaşlar, sıvı yağımı da atıyorum. Ve malzemem hazır. Yapım aşamasına geçeceğim. Evet arkadaşlar, tezgahı unluyoruz. Hamurumu alıyorum. Üzerine biraz daha un atıyorum. Kolay açılması için. Ve yapıma başlıyorum. Açmakta zorlanırsanız böyle yapıp kenarda dinlensin. Tekrar bir tek daha açmaya devam edin. Hamurum böyle oldu. Açımını tekrar devam ediyorum. Kenara aldığım, yaptığım ekmeği, şey, e, peziyi tekrar yapmaya çalışıyorum.
Evet. İç malzemesini koyuyoruz. Bol seven bol atsın. Ben az tercihim. Evet arkadaşlar, şu anda içini geri tekrar dolduruyorum. Malzemesini bol seven bol atsın. Acı seven daha çok acısını atabilir. Baharatını bol seven bol atabilir. Evet arkadaşlar, şu anda kenarlarını büküyorum. Bastırırsanız kenarları açılmamasını sağlarsınız. Çatal yardımıyla da yapabilirsiniz. Şu şekil. Ben elimle yapıyorum. El alışkanlığı olduğu için. Bu şekil devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, pişirme aşamasına geçtik. Ne kadar kenarlarına kalın bastırırsanız o kadar açılmaz. Evet arkadaşlar, şu anda çeviriyorum. Yapımı kolay, pratik. Bir kahvaltılarda, öğlen çayın yanında, akşam isteğe göre yapılır. Evet arkadaşlar. Tekrar çeviriyoruz. Kenarları bastırdığın zaman açılmaması önemli. Buralardan malzemeler çıkmaması gerekiyor. Evet, pişti. İkincisini koyuyoruz. Evet, buradakileri de yağlıyoruz şu anda. Evet.
Gördüğünüz gibi çok güzel pişiyor. Az olduğu zaman daha rahat oluyor çevirmesi. Böyle arada bir sırada böyle çevirirseniz sizin için daha kolay olur. Yanmaz. Yapışmaz. Bu da çatallı olan kenarları aynı işlemi görüyor. Gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar, ocağın altını kapatıyoruz ve buraya alıyoruz. Yağlayacağız hemen. Evet arkadaşlar, şu anda pişti. Getirdik. Ee, yapım aşamasını bitirdik. Evet, şu anda tokum aşamasını gösteriyorum. Evet, ne kadar güzel piştiğini görebiliyorsunuz. Sıcak daha henüz. Ee, şeyi arasını da göstereyim size şimdi. Duman üstünde. Şöyle. Evet. Her evde yapabileceğiniz, kolaylıkla her malzemesi bulunabilen bir malzemeyle e, yapımı aşamasında. Yiyenlere afiyet olsun. Yapanlara kolaylık versin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar.